Sebze fiyatları neden yükseldi? Valla bence skotçuların yüzünde yani millet mesela skot ettiler, depolardan skot ettiği için, satışa çıkarmadılar için fazla mal az olduğu zaman fiyatlar yükseliyor yani. Ve onun nedeniyle yani. Mesela bir mal mesela diyelim bol oldu, piyasada bol olduğu zaman daha fiyatlar düşüyor yani. Skot yapıyor. Millet mesela fırsatçıydı, fırsat kullanıyor. Ve onu diyorum ben.
Yani sizce suçlu halcı mı, üretici mi yoksa esnaf mı? Kimde görüyorsunuz?
Vallahi şimdi suçlu halcı değildir.
Her şey 5 katına yükseldi.
Toptan alan mesela birisi gidip toptancı mesela halde toptan alıyor, gidiyor depoya koyuyor, skot yapıyorlar. Fiyat yükseldiği için mesela daha fazla kar kazanmak için adam bekliyor, beklentiriyor. Onun için mal az olduğu için fiyat yükseliyor.
Bu tanzim biliyorsunuz satış noktaları yapıldı. Bu vatandaşın derdine derman olur mu?
Yetersizdir kesinlikle. Çünkü faydası göre mutlaka faydaları vardır ama yetersizdir. Niye? Her noktada mesela diyelim her semtte tanzim olduğu zaman belki hani 1, 2, 3 tane olması lazım. 5, en az 5 tane olması. Her semtte bir tane olsa belki faydayı ama bir yerde yaparsa millet sıkışır yani, fazla şey olmaz yani.
Peki tanzim satış noktalarının açılmasını istiyor musunuz?
Tabii istiyoruz yani, mutlaka bir faydası olacaktır ama böyle az yer az olmasın yani, her yerde açılması lazım.
Sebze meyve fiyatlarının yükselmesi piyasada serbest piyasanın olması, bir de denetimin olmamasından bence en çok bundan kaynaklanıyor. Bir de bu Akdeniz'de bu sel olayları, doğa olayları biraz da bundan kaynaklanıyor. Fakat ağırlıklı işte tahminime göre denetimin fazla olmamasıdır.
Bu sebze meyve fiyatlarının yükselmesindeki suçu siz halcide mi, üreticide mi yoksa esnafta mı arıyorsunuz?
Suçu yani bundan hepsini birisine yüklemek iyi değil. Yani ortamda bir boşluk var, bir denetimsizlik var. <clears throat> Artık nereden kaynaklanıyorsa bu bir denetimsizlik var. Denetim olsaydı bu fiyatlarda bu kadar yükselme olmazdı.
Tanzim satış noktaları sizce vatandaşın derdine derman olur mu?
Bir nebze olur, bu tanzim satış noktalarının olması halk tarafından destekleniyor. Çünkü en azından fırsatçılara meydan mahal verilmiyor. Yani onun için tanzim satış noktalarının olması piyasanın ateşini biraz düşürüyor.
Peki bulunduğunuz yerde tanzim satış noktasının açılmasını istiyor musunuz?
Olması gerekir. En azından olması gerekir. Yani bir noktada olması gerekir. Bütün halkın böyle ortak bir meydan, herhangi bir şekilde tayin edilen bir yer yani olabilir, niye olmasın? Özellikle de temizlik ürünleri de çok iyidir. Yani temizlik ürünleri de özellikle çok pahalıdır. Fiyatlarda da böyle 2-3'e katlanan bir şey var piyasada.
Bu tanzim satış noktaları sizce bir çözüm hamlesi mi yoksa seçim hamlesi mi?
Yani seçimle demiyorum çünkü yani fiyatların yükselmesi bu hükümetle alakalı değildir. Artı bu serbest piyasanın verdiği bir sıkıntıdır. Bunun yani tanzim noktaları, tanzim satış noktaları bu halk için iyidir. Yani her halükarda bunun faydası var.
Sizce sebze meyve fiyatları neden yükseldi? Sebebi nedir? Neden?
Fırsatçı komisyonlar sayesinde öyle oldu. Yani onların belki açgözlülüğü, belki de piyasayı böyle bir kaos ortamına sürükleme düşüncesi. Yani bu artık hükümete karşı mı yapıldı veya Başka bir amaçla mı yapıldı onu bilemiyoruz. Fakat aniden fiyatların yükselmesi hayra alamet değildi. Devlet kendince buna önlem almaya çalıştı. Bu tanzim noktaları açtı. Elbette ki faydası var. Lakin bu çözüm değil.
Peki burada bu fiyatların yükselmesinde sizce suçlu esnaf mı, üretici mi yoksa?
Suçlu esnaf değil. Suçlu hani esnaf yüksek fiyata aldığı için yüksek satmak zorunda kaldı. Hani orada denetleme yapması gereken devletin kurumlarıdır. Devletin kurumları o denetlemeyi yapmadığı için hani komisyoncular kendince bunu fırsata çevirdi. Bu şekilde hani bu piyasaya olumsuz yansıdı. Yani bunun acısını da halk çekti nihayetinde.
Peki bu tanzim satış noktaları sizce vatandaşın derdine derman olur mu?
Kısmen derman olur, kısmen belki faydası olur fakat bu kalıcı bir çözüm değildir. Yani devlet kalıcı bir çözüm getirmek istiyorsa bunun yerine daha böyle hani tarımı destekleyen yani Üretime yönelik hamleler yapması gerekiyor.
Üretime yönelik.
Yani üreticilere destek olması gerekiyor hem maddi noktada hem başka noktalarda hani.
Peki bulunduğunuz yerde tanzim satış noktasının açılmasını istiyor musunuz?
Ne olsa hani zararı yoktur. Hani açılsa da iyidir.
İlaç, tohum, gübre gibi ürünlere de tanzim satış noktasının açılmasını istiyor musunuz?
Üreticiler az yani daha bir az parayla en azından istediği ürünü elde etse, tohumu alsa hani bu fiyatlara da yansıyacaktır.
Tanzim satış noktaları bir çözüm hamlesi mi yoksa seçim hamlesi mi sizce?
Yani seçim öncesi yapıldığı için seçim hamlesi diyoruz. Hani seçime az bir zaman kala sen bunu kurdun. Daha önce kurması gerekiyordu. Yani bu sebze fiyatları sadece bu sene yükselmedi. Geçen senelerde de aynı bu durum söz konusuydu ve devlet hiçbir şey yapmadı. Ya, lakin bugün seçim yaklaştığı için belki de hani halkın gözünü kısmen boyama diyeceğiz. Hani seçim hamlesi olarak da düşünüyoruz. Sadece böyle halka yönelik yapılan bir çalışma değil.
Sebze meyve fiyatları neden yükseldi sizce bu son?
Abi onu tam olarak bilmiyoruz. Yani işte 3-4 aydır ben şu ana kadar ne domates ne patlıcan, salatalık diyelim, mandalina, portakal fark eden bir şey yok zaten. Hepsi aynıdır. Şu ana kadar biz almamışız. 3-4 aydır ben almamışım. Fiyat yükseldiği için ben almamışım.
Sizce yani bu fiyatların yükselmesinde suçluyu halcilerde mi görüyorsunuz yoksa esnaflarda mı yoksa üreticilerde mi?
Abi esnaflardır abi. Genel esnaf da bir halcılar abi. İkisi.
Peki bu tanzim satış noktaları kuruldu biliyorsunuz büyük şehirlerde.
Evet.
Bu vatandaşın derdine derman olur mu sizce?
Valla olursa iyi olur. Yalnız devamı olursa. Bir iki günlük değil, bir aylık değil mesela. Daimi olursa güzel olur.
Peki bu bulunduğunuz yerde tanzim satış noktası açılmasını istiyor musunuz?
İstiyoruz abi. Gübreye de, ilaca da, tohuma da, her şeyde yani tanzim satış noktasını istiyoruz yani.
Bu tanzim satış noktaları bir çözüm hamlesi mi yoksa bir seçim hamlesi mi sizce?
Evet. Vallahi bilmiyorum onu, seçim yani zaten seçim daha doğrusu geldi, daha doğrusu öyle diyelim ben. Seçimden sonra da devam ederse çok iyi olur. Etmese demek ki seçim faydası olduğu için kurulduğu için o için öyle olmuş.
Oldu. Sizce sebze meyve fiyatları neden yükseldi?
Valla benim fikrim yani şu şekilde: artan ilaç diyeyim, gübre olsun, yakıt olsun, bunlardan dolayıdır yani, başka neden olacak? Ve iklim olayları da bunun için bir sebep oldu.
Sebze meyve fiyatlarında sizce suçlu halcı mı, esnaf mı yoksa üretici mi?
Valla suçlu bana göre yani devlet olacak, hükümet olacak. Çünkü gerekli tedbirler alınmıyor, gerekli destek de verilmiyor. O yüzden üreticilerin yapacak bir şey kalmıyor yani. Ancak o fiyata onu kurtarıyor.
Evet.
Bu bilerek yapılmış bir şey değil yani, günümüz olan ekonomik sorunlardan dolayı fiyatı da normaldir yani, artış oluyor.
Peki bu tanzim satış noktaları vatandaşın derdine derman olur mu?
Yani bir nebze olur, evet. Aslında iyi olur çünkü fiyat da yani düşer bununla birlikte.
Evet.
Bunu her konuda istiyoruz yani, sadece meyve sebze için değil. Yani yakıt olsun, ondan sonra kırmızı et olsun, bunlar hayvansal ürünler için yani bütün bir olup mesela bu tanzim noktaları oluşturduğunda fiyatlar ister istemez düşecektir.
Peki bulunduğunuz yerde tanzim satış noktalarının açılmasını istiyor musunuz?
Tabii elbette istiyoruz yani. Bunu istemeyecek bir insan yoktur yani. Atıyorum bir kilo domatesi 5 liraya alacağıma giderim 2 liraya alırım.
Peki ilaç, tohum ve gübrede tanzim satış noktaları sizce açılmalı mı?
Valla bunu yani devlet elinde olacaksa evet açılmalı. Yani bunu kendisi yani destek vermesi lazım ki çiftçi de yani bunu ucuza üretebilip millete verebilsin.
Peki bu tanzim satış noktaları bir çözüm hamlesi mi yoksa seçim hamlesi mi sizce?
Bence seçim hamlesi. Kesinlikle yani daha önce de yani böyle zamlar oldu, hiçbir zaman bu şekilde tanzim noktaları açılmadı.
Valla sebze meyve fiyatları bir anda yükseldi. Biz bilmiyorum. Piyasada bazı bilmiyorum böyle bazı kesimler tarafından mı yükseltildi bilmiyorum. Yani biz öyle düşünüyoruz. Bazı kesimler tarafından fiyatlar bir anda yükseldi. Biber olsun, patlıcan olsun normal fiyatının 2-3 katına çıktı. Bu da haliyle yani böyle durumu düşük olan kişileri de etkiledi yani.
Evet. Valla aslında bu halciler olabilir. Çünkü normal üretilen yerde fiyatlar normaldir. Ondan sonra buraya gelinceye kadar 2-3 katına çıktığını oluyor. Bu ondan olabilir başka.
Peki bu tanzim satış noktaları vatandaşın derdine derman olur mu sizce?
Valla bir bakıma derman olmuş. Çünkü yani bunlar açıldıktan sonra fiyatlar normal seviyesine gelmiş herhalde. Yani normal daha önce 20 18-20 milyona satılan bir biber veya patlıcan şu anda 7-8 milyona indirildiği, düştüğü söyleniyor. Bu da bir çözümdür yani.
Bulunduğunuz yerde tanzim satış noktalarının açılmasını istiyor musunuz?
Tabii tabii biz onu istemiyoruz yani. Normal ürünlerde veya yani sadece sebze meyvede değil, diğer ürünlerde de bu şekilde olursa bence her şey normal seviyesine gelir yani.
Evet.
Evet.
İlaç, gübre ve tohumda da tanzim satış noktaları açılmalı mı sizce?
Tabii ondan da açılması. Çünkü bu çiftçiye bir nevi ilaç olur yani. Çiftçi de normal ürün elde ettiği ürünü daha ucuz bir fiyata elde eder ve daha normal bir fiyata satar yani. Bundan da uygulanmasını istiyoruz.
Bu tanzim satış noktaları sizce bir seçim hamlesi mi yoksa bir
Vallahi her şey olabilir. Şimdi çözüm de olabilir, seçim de olabilir.
çözüm hamlesi mi sizce?
Biz şu anda ne diyeceğimizi bilemiyoruz.
En son Antalya'da bir sel felaketi yaşandı.
Ama Antalya'dan önce de vardı öyle.
Doğrudur. Ondan önce de vardı. O da bahane oldu işte. Yani bazıları kendi kafalarına göre bir fiyatları arttı. Bir de işte hükümet aldı. Bu tanzim satış noktaları işte kurdu. Onun biraz faydası oldu sanki. Fiyatlar şu anda biraz düşüş var ama daha da fazla yani fiyatlar eskiye göre nazaran daha fazla.
Bu artışlarda sizce suçlu esnaf mı, halciler mi yoksa üreticiler mi?
Komisyonculardır, halcılar.
Ne olmuş onlara?
Yani onlar tarladan diyelim ki elmanın kilosunu 1 lira ve 1,5 liradan alıp gelip burada 5-6 lira satıyor. Yani kilo başı 500 lira masrafı olur veya olmaz. Gelip adam burada fahiş fiyatlara satıyor. Yani yaklaşık 6 liradan fiyatları satıyor. Ben halcılık komisyonlarda sorun onlarda diyorum. Halkta değil yani tarımda değil.
Peki bu tanzim satış noktaları sizce vatandaşın derdine derman olur mu?
Yeterli değil. Yani iyidir ama yeterli değil. Yani daha da inmelerini istiyoruz fiyatların, zebzenin.
Bulunduğunuz yerde tanzim satış noktalarının açılmasını istiyor musunuz?
İstiyoruz. İstiyoruz ki yani fiyatlar düşsünler yarı yarıya.
Evet. Bu ilaç, gübre ve tohumda da tanzim satış noktaları açılmalı mı sizce?
Valla millet halka ne faydalıysa olmasını istiyoruz.
Evet.
Yani her sektörde.
Evet. Son olarak bu tanzim satış noktaları sizce bir çözüm hamlesi mi yoksa seçim hamlesi mi?
Bana göre seçime yönelik bir çalışmadır ama yani gene de biraz faydası var millet. Yani fiyatlar biraz indirildiği hallerde bakıyoruz mesela. Bu pazarlarda bakıyoruz fiyatlar biraz eskiye nazaran inmiş. Ama yeterli değil. Daha da bütün Türkiye'ye yayılması lazım.